Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. Modelimizin ilmek sayısı dört, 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 dört. Kenarına da bir ilmek atacağız. Ve modelimin yapılışına geçiyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğim düz. Bir ilmek örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden şişime aldım. Tekrar yapalım. bir, iki, üç ilmek ters. İpi kendimden tarafa alıyorum. Örmeden bir önceki sırada örmemiştik, gene örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek örmeden aldım.
Sonunda da üç tane ilmeğim ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bir ters, bir düz, bir ters. Bakın örmeden aldığımız ilmeğe geldik. Bunu da düz örüyorum. Bu düz olacak. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Modelimin son sırasındayım. Arka yüzdeyim. İlmeklerimizi ters öreceğiz. Kenar ilmeğimiz. Ve bir modelimizi tamamladık. Şimdi diğer modelimizi kaydırarak kuracağız. İkinci modelimin birinci sırasındayım.
Bir tane düz ördüm. Bir örmeden aldım. Bir, bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Örmeden aldım. Bir, iki, üç ilmek örmeden aldım. Modelimin arka sırasındayım. Ters örüyorum. Örmeden alıyorum. Ters, örmeden alıyorum. Bu sırada bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Örmeden aldığımız ilmeğimiz düz gelmesi gerekiyor. Bakın örmeden aldığımız ilmek düz. Ters, düz, ters, düz, ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin son sırasındayım. İlmeklerimizi ters örgü öreceğiz. Baştan sona ters.
Kenar ilmeğimiz. Ve iki tane modelimizi kurduk. Model alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Ben modelimin bitmiş halini göstereyim. Bakın modelimize güzel kabartmalı bir model. Kolay bir model. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.